Alo.
Merhaba başkanım.
Merhaba Emin abi, nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Şükür Allah abi, nasıl olsun, devam partideyim.
Başarılar. Başkanım, Mahmut Poyrazlı'nın Büyükşehir adayım haberimizi okudunuz umarım. Mahmut Poyrazlı dün pazartesi günü önce Sayın Valimizi sonra da Yasin Saga'yı ziyaret etmiş. Sayın Valimize aktif siyasete geri döndüğünü, Saga'ya da Büyükşehir Başkan adayı olduğunu söylemiş. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynen.
Canlı yayındasınız şu anda.
Canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız, evet. Nasıl yorumluyorsun?
Emin abi. Emin abi, bu konuyla ilgili bana gelen bir şey yok. Partimizde ne kadar aday olursa bizim için çok daha güçlü, kuvvetli olur. O konuda Mahmut Poyrazlı Başkanıma hayırlı olsun diyorum.
Evet, AK Parti'de bir hareketlenmenin fitili ateşlenmiş olabilir mi onun adaylığını açıklaması üzerine?
Kesinlikle AK Parti'de zaten fitil ateşlendi. AK Parti'de 20 ilçede teşkilatlarımız dimdik ayakta. Çalışmalar sahada sürüyor. Belediye seçimlerinden bu yana güzel çalışmayla partimizi güzel bir noktaya getirdik. Bunun da sonuçları olarak da bu tür şeyleri görebiliyoruz.
Bu bile bir işaret diyorsun yani, Poyrazlı'nın bile yıllar sonra tekrar aktif hale gelmesi bunun bir göstergesi diyorsunuz.
Evet. Tabii kesinlikle. Kesinlikle. Aynen. Partimize duyulan güvenin göstergesidir.
Başkanım, şimdi çalışmalarınızı gerçekten Medya TV olarak da takip ediyoruz. Her yerdesiniz sahada. Ancak son dönemde bir il başkanlarında değişiklik olacak ve bu 15 ile 20 il başkanı değişecek. Bunların arasında Balıkesir'de var deniyor. Bu konuda bazen danışma meclislerinde de değindiniz kısa ama ne düşünüyorsunuz? Bu spekülasyon, bu dedikodu nereden geliyor?
Bu konuyla ilgili maalesef bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Balıkesir tam tersine 81 ilde pilot bölge seçildi. Balıkesir'in çalışması şu an üye çalışması, sandık bazlı çalışma, bu konularla ilgili önümüzdeki il başkanları toplantısında bir sunum yapacağız. 81 ile örnek bir çalışmayı Balıkesir teşkilatları olarak biz yapacağız inşallah. Bu da bize nasip oldu. Yani bu konu tam tersi, Balıkesir Genel Merkez'de örnek bir il, açık söylemek gerekirse.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız başkanım.
Rica ederim.
İyi çalışmalar.
Rica ederim.
Adil Başkanım,
Efendim.
nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. İyiyim. Sen nasılsın hacım?
Hamdolsun. Sesini özlemişim başkanım.
<laughs> Ben yerimdeyim. Bıraktığın yerdeyim.
Tamam. Adil Başkanım, Mahmut Poyrazlı önce Sayın Valimizi ardından Yasin Saga'yı dün ziyaret ederek Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını açıkladı. Kısa, net, açık şekilde. Nasıl yorumluyorsun? Yalnız canlı yayındayız Adil Başkanım şu anda.
Teşekkür ediyorum. Aday olmak herkesin doğal hakkıdır. Bu Mahmut Başkan cumartesi günü Sayın Bakanımız geldiğinde de ortamda bunu sözlü olarak dile getirdi. Aday olduğunu ifade etti.
Bakanın bulunduğu bir ortamda mı?
Yok, bakanımız yoktu da Yücel Bey vardı, ben vardım, bazı arkadaşlar vardı. Yine getirdi. Kişisel kararıdır. Aday olmak her mevkiye, herkesin hakkıdır. Mahmut arkadaşımız da il başkanlığı yaptı, vekillik yaptı. En doğal hakkıdır. AK Parti'nin vazifesi de seçime giderken en yüksek oyu alacağı, mümkünse kazanacağı, kazanamayacağı yerde bile genel olarak konuşuyorum, en yüksek oyu alacağı adayla gitmektir. Bunun da sorumlu mevkideki AK Partililer değerlendirecektir. Biliyorsunuz ben siyasetle ilgili görüşümü size daha önce anlattım, izah ettim. Kendi işimde, gücümdeyim. Çok böyle bu konuların içine çekilmek, siyasi bir figür olmak arzusunda değilim. Dolayısıyla benim bu konuda daha fazla konuşmam da doğru olmaz. Yetkili makamdaki arkadaşların değerlendirecek konulardır geri kalanlar.
Mahmut Bey nerede söyledi bu aday olduğunu dediniz? Siz varsınız, Yücel Bey vardı.
Bakan Bey'in programında öğretmen evinde.
Öğretmen evinde.
Yani bunu dile getirdi, açıkça dile getirdi. Gizli saklı bir şey değil yani bu zaten.
Yücel Yılmaz ne dedi? Bir şey dedi mi o anda? Nasıl karşıladı?
Öyle sohbet ediyoruz. Sohbet ortamında konuşuldu. Öyle bir olumlu olumsuz reaksiyon şu bu değil. Zaten eğer biraz siyaset yaptıysanız Yücel Bey hem ilçe hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış birisi. Nasıl aday olursun demeye kimsenin hakkı var mı?
Yok.
Herkes her yer aday olabilir.
Anlıyorum.
Böyle bir şey söz konusu değil. Olmaz. Yani bu olgunluktaki siyasetçilerin yapacağı bir şey de tavır da değil.
Anlıyorum.
Yani sen benim nasıl bu karşıma çıkarsın mı diyecek yani öyle şey.
Yok yok, o anlamda değil de herhangi bir tepki verdiğim anlamında.
Yok yok. Normaldir. Sizin de dediğiniz gibi herhalde biraz evveliyatı da var bu konunun. Bilemiyorum, artık arkadaşlarımızın takdiridir. Ben sadece hem önce şehrimiz için sonra da AK Parti için hayırlısı neyse onun tecelli etmesini dilerim. AK Parti'de kime aday gösterirse bizim vazifemiz yanında olmak, koşturmak, elimizden geleni yapmaktır.
Adil Başkanım, Mahmut Poyrazlı başarılı bir il başkanlığı sergiledi. O andaki seçimlerde de AK Parti üstün performans sergiledi. Milletvekilliğinde de başarılıydı. Ancak Mahmut Poyrazlı'nın ismi AK Parti'deki bir klik olan hançercilerle anılıyor. Bu bir hem AK Parti açısından hem de onun açısından bir dezavantaj ya da avantaj olabilir mi?
Bu benim karar vereceğim bir şey değil. Bu konuda yorum da yapmam. Biraz önce söyledim ya, bunu orada yetkili arkadaşlarımız var. Ben partide yetkili birisi değilim. Onlar zamanı gelince kimler adaysa, aday adayıysa alır, değerlendirir, ona göre değerlendirir, bir karara varırlar. Bu benim söyleyeceğim bir şey değildir.
Çok teşekkür ederim, bize zaman ayırdın.
Hacı abi.
Merhaba Ümit abi, nasılsın?
Teşekkür ederim Hacı abi. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi haberimizi okumuşsundur Mahmut Poyrazlı ile ilgili.
Okudum. Okuyunca senin tabii muhteşem tespitlerin var. Onu da bir hatırlatmak gerekir miydi ki diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim. Bir saniye Ümit abi, şu an canlı yayındayız sizinle.
Öyle mi?
Evet, yani AK Parti'nin kurmaylarını, ağır toplarını, özgül ağırlığı olan isimleri arıyoruz. Poyrazlı'nın Saga'ya Büyükşehir Başkanlık adaylığı açıklamasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya hayırlı olsun. Neticesinde adaylık tabii iddia meselesi. Kendisine hayırlı olsun diyorum. Senin bir tespitin vardı yaklaşık 2 yıl önce. Bir flash haberin vardı. Balıkesir'de AK Parti'de fotoğraf, görsel siyaseti Mahmut Poyrazlı çok iyi yapar diye bir tespitim vardı.
Evet.
Öyle bir flash hatırlıyorum.
Evet.
O flash'ta da çok ilintili olmuş. İsabet olmuş. Onun dışında hayırlı olsun demek düşer. Başka bir şey diyemem.
Şimdi Saga'ya ziyaretini bir şekilde anlayabiliyorum, anlamlandırıyorum da Vali Bey'le neden başlıyor?
O yani belki ona sormak lazım. Tabii ilginç bir hadise ya da bir usulen Balıkesir'in bir numarası, bir en üst temsiliyet ama siyasi bir makam değil. Belki de usulen bir nezaket ziyareti de olabilir. Ben o görüşmede siyasi bir konunun görüşüldüğünü düşünmüyorum. Nezaketen bir ziyaret olmuş olabilir.
Ama aktif siyasete döneceğini söylemiş Vali Bey'e.
Onu bilemem. Ya belki de ziyaretin devamı gelecektir. Akabinde AK Parti İl Başkanlığı'na ziyaret olur. Yani Ahmet Akın'a ziyaret olabilir bunlar. Eğer siyasete dönecekse bunlar devamından bunlar da gelecektir.
AK Parti hareketleniyor diyebilir miyiz?
Ya şimdi şöyle tabii Mahmut abi başarılı bir il başkanıydı. Ben de onun döneminde merkez ilçe, 6 ilçe başkanı yapmıştım. 14 tane ilçe belediyesi kazanıldı. Büyükşehir'le beraber 15 tane belediye başkanlığı kazanıldı. Bir iddia meselesi, geçmişte izi var. Bunu değerlendirecek olan genel merkez ve halkımız diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ederim Ümit abi, sağ ol. Alo.
He buyur Emin abi.
Yücel Başkanım merhaba, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, sesiniz her zaman gibi çok iyi.
İyi iyi Allah'a şükür.
<laughs> Tamam. Başkanım öncelikle belirteyim, canlı yayındayız.
He kolay gelsin.
Sağ ol. Bu Mahmut Poyrazlı dün önce valiyi sonra Saga'yı ziyaret ederek başkan adaylığını açıklamış Büyükşehir'e. Nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Vallahi Mahmut Bey bu işin emekçiliğini yapmış, her şeyi hak eden bir siyasi büyüğümüz. Yani şehirde bir dinamizm de oluşturur. İnşallah hayırlısıyla olur, niye olmasın? Balıkesir bu tür siyasiler her zaman yararı olmuştur, zarar olmaz.
Anlıyorum. Bir Mahmut Bey gerçekten benim de hatırladığım kadarıyla il başkanlığında başarılı bir performans çizdi ve seçime de yansıdı bu.
Tabii Balıkesir'deki siyasi başarıların hepsinin altında imzası vardır kendisi.
İmzası var. Vekilliği de güzeldi. Yalnız takılan bir soru var kafalara. Bu bir grup, bir clean lideri olarak, hançercilerin lideri olarak görülüyor.
Evet.
Bu Partiye ve seçime nasıl yansır başkanım?
Öyle bir şey yok. Herkesin çok konuştuğu, sevdiği, muhabbet ettiği insan vardır. Yoksa şehrin tamamına hakim, herkesle görüşen öyle clean falan adamı değil. AK Parti'nin il başkanı, milletvekilliğini yapmış insan. O yanlış yorumlama.
Yani hançerciler yok mu, yoksa hançer var ama bu bağlantılı değil diyorsunuz.
O işin ne onun adı akşamleyin sohbet edildiği yer. Yoksa şehrin tamamına il başkanı olarak da milletvekili olarak da hizmet etmiş büyüğümüz.
<laughs> Tamam başkanım. O zaman bir özel ve son soru sorayım.
Tabii.
Kabineye girmeniz bekleniyor. Kabineye girmemeniz halinde yeniden Büyükşehir adayı olarak siz bekleniyorsunuz teşkilatta, camiada. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, biz tarafımızı belli etmiş, siyaset yapan AK Partili, şu anda sıradan bir üyeyim. Partimiz ne görev verirse yaparız. Görev istenmez verilir. O nedenden dolayı ben hiçbir zaman şuna talibim demedim. Ticaret odasında da demedim, Karesi'de de demedim, Büyükşehir'de de, Türkiye Belediyeler Birliği'nde de demedim. Yani nasıl takdir ederlerse, görev verirlerse yaparız.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Efendim abicim.
Merhaba Mustafa abi, nasılsın?
İyiyim abi, toplantıdayım. Sen nasılsın?
Öyle mi? Toplantıda mısın? Ha, tamam.
Evet, şey değil, bir fuar var ya, tarım fuarına katılacağız da ben oradan Buyur abi.
Çok kısa bir şey sorabilir miyim, bir cümlelik?
Buyur abi.
Bir cümlelik. Mahmut Poyrazlı Büyükşehir adaylığını açıkladı. Aday adaylığını açıkladı. Nasıl değerlendiriyorsun eski teşkilat başkanı olarak?
Bence olsun ya, ne kadar çok olursa o kadar zenginlik olur abi.
O kadar çok aday, o kadar iyi mi diyorsun Mustafa abi?
Tabii, tabii abi. Bence doğrusu o. O kadar zengin, o kadar zenginlik olur yani.
Evet.
Doğru değil mi söyleyeyim?
Evet. Peki Vali Bey'e ve Yasin Saga'ya ziyaret yapmış bunu açıklamadan önce. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Abi olacak, onlar olar ya. Bunlar partili şey yani, vali bir normaldir yani. Bence iyi olur yani. Bence ne kadar çok zenginlik olur hiç olmazsa siyasette.
İyi olur diyorsun. Peki.
Doğru değil mi söyleyeyim abi?
Doğru söylüyorsun. İl başkanı da benzer şeyler söyledi.
Ha öyle mi yani, ne kadar şey? Bence o doğru yani, hiç kimse kırılmayacak yani. Kırılacak bir şey yok bu işte.
Tamam Mustafa abi, teşekkür ediyorum.
Adam en doğal hakkı, yıllarca vekillik yaptı burada yani.
Tamam, il başkanlığı yaptı, vekillik yaptı.
Tabii yani mesela yanlış ama benden yaşı büyük ama benim babalarım, amcalarım da hatırı vardır. Örnek veriyorum. Öyle değil mi abi söyleyeyim şimdi?
Peki ama bunların bir grubu var, hançer grubu. Bu bir şey olabilir mi onun için? Yani bir grubun temsilcisi olması havası olumsuzluk yaratabilir mi?
Abi öyle bir şey yok ya abi ya. Yanlış ama o grupta hepsi bizim arkadaşımız ya. Ben hiçbir ayrım yapan da görmedim.
Hançer mançer yok diyorsun yani.
Yok abi öyle bir şey. Benim bacanam da var onların içinde, Osman Sünnetçi, ama hiç daha öyle şey konuşmuyoruz abi ya.
Tamam, adı atları çıkmış bir kere diyorsun.
Hayır, hayır, yok abi ya. Hepsi esnaf insanlar ya. Böyle şey yok ya.
Tamam Mustafa abiciğim.
Tamam abi, Allah'a emanet ol.
Bana zaman ayırdın, teşekkür ederim.
Dikkat et kendine abi. Allah ne demek abi, sen benim abimsin ya.
İyi toplantılar.
Tamam, sağ ol.
Hayırlısı olsun inşallah. Yani il başkanlığı yapmış, vekillik yapmış. Tüm AK Partililerin veya AK Parti üye olmuş herkesin kendine güvenenlerin doğal hakkıdır. Olabilir yani çok Şey görmedim, normal gördüm.
Evet. Peki bu bir hançer grubu olayı var biliyorsunuz Mahmut Bey'in adıyla özdeşleşen. Bu teşkilat içerisinde, AK Parti içerisinde bir kırılma yaratır mı?
Sanmıyorum. Yani ben Hançer grubu dediğimiz arkadaşlarımız da AK Parti'nin birer üyesi. Onlara öyle bir lakap takmışlar. Hepsinin de ben emeği olduğunu düşünüyorum parti üzerinde. Kuruluştan bu yana özellikle.
Evet.
Çok eski arkadaşlar var içinde. Yani bir ekip oluşturuyor insanlar. Ekiple beraber çalışıyorlar. Şu andaki arkadaşların çalıştığı gibi.
Evet.
Yani ismi Hançer diye bir sıkıntı olacak anlamına gelmez.
<laughs> Anlıyorum.
Emin abiciğim.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim hocam. Zaman ayırdın bize.
Sizin sayenizde biz öğrenmiş olduk.
Efendim abicim.
Merhaba Talha'cığım.
Merhaba, merhaba Emin abi. Nasılsın, iyi misin?
Sağ müsait misin?
Müsaitim, müsaitim abi.
Önce belirteyim, canlı yayındasın.
Eyvallah abicim.
Haberimizi okumuşsundur umarım. Mahmut Poyrazlı net olarak açıkladı başkan adaylığını Büyükşehir'e.
Evet, az önce okudum abi.
Tamam. Görüşler aldık Mehmet Aydemir'den, Yücel Yılmaz'dan, Adil Çelik'ten, Ümit Demirbaş'tan, kurmaylardan. Artık seninle ikili konuşuyorum. Bir tanesi <laughs> Altıeylül ilçe yönetimindesin. Bir de medyadasın.
Eyvallah.
Meslektaşımızsın. İki yönden senin bir görüşünü alayım. Nasıl yorumluyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Onur duydum. Ya Mahmut abi, ben Gençlik Kolları Başkanı iken ilk il başkanıydı benim çalıştığım. Akabinde görevi kongrede Dinçer Başkan'a devretti. Bir sene sonra da parlamentoya gitti. Akabinde de talihsiz bir rahatsızlık geçirdi malum. Mahmut Poyraz'ı ben hem merhum babasını tanıyorum, hem aileyi tanıyorum Balıkesir'de. İl başkanlığında çok başarılı bir profili vardı. Teşkilatçılığına, çalışkanlığına biz taban olarak kefiliz. Balıkesir toparlanır mı? Ciddi manada 20 ilçesiyle toparlanır. Siyaset bu. Ama tabii bunun süreçleri var. Bir istişare mekanizması var. Hem genel merkez düzeyinde hem Balıkesir düzeyinde. Önce Poyrazlı'nın, Mahmut abinin partideki yarışı tamamlaması gerekiyor. Akabinde halktan oy alır mı? Mahmut abiye hem seküler taban hem dindar taban oy verir. Öyle tanıyoruz biz. Babası dolayısıyla dindar camiayı, kendi ve ekibi vasıtasıyla da seküler camiayı kucaklayacak bir yapıda. Bekleyeceğiz ama daha maç başlamadı.
Peki sen böyle bir şey atılım bekliyor muydun Poyrazlı'dan?
Ben Allah var beklemiyordum. Yani bıraktı aktif siyaseti, köşesinde bir abi olarak duruyor diye biliyordum. Zaten senin o ilk haberinle öğrendik biz Körfez'deki mevzuyu.
Haziran ayında yaptığımız haberde.
Evet, onunla öğrenmiştik. Ondan sonra tekrar düşünmeye başladık. Eş ve dostla da istişare ediyoruz. Hani bazı kişiler bazı yerler için hep konuşulur. Bunlardan bir kısmı sırıtır, olmaz denir.
Kimisi de ya çok iyi olur denir. Mahmut abi sırıtacak bir durumda değil bu yer için.
Anlıyorum. Talya'cığım, bunu herkese soruyorum. Şunun için, yani ben bu sorduğum sorunun yanıtını bilmiyorum. Sadece siz daha aktif siyasette olduğunuz için, içeride olduğunuz için sizden yorum almaya çalışıyorum. Şunu merak ediyorum. Poyrazlı il başkanlığında vekilinde başarılıydı. Okey.
Evet.
Ama adı parti içerisinde bir klik mi dersin, grup mu dersin, hizip mi dersin, bir hançer grubunun lideri olarak onlarla özdeşleşiyor. Bu büyükşehirde hem adaylığında hem de seçimlerde bir kırılmaya yol açar mı?
Evet. Yol açmaz abi. Çünkü yani insanlar bunu isimlendirmekten çekiniyor. Yani gruplaşma derken bu bir düşmanlaşma anlamında değil. Şimdi benim dönemimde 2014-2018'de görev yaptığımız dönemde birlikte olduğumuz bir ekibim var. Ümit Demirbaş'ın da bir ekibi var. Kemal Aydemir'in bir ekibi vardı. İşte Mahmut abinin de var. Mesela benim dönemimdeki ekip arkadaşlarımdan bir kısmı şu an ana kademede, gençlik kollarında, farklı pozisyonlarda, İstanbul'da, Ankara'da siyasi çalışmalarını sürdürüyor. Burada şu sıkıntı olurdu. Yani Mahmut Poyraz'ın bir ekibi var. Bu ekibiyle görevinden bu yana görüşmeye devam ediyor. Peki bu ekip geldiğinde bir başkasına hayat hakkı tanımıyorsa bu problemdir. Ama ben şunu net söyleyeyim. Ben işte kamuoyunda isimlendirildiği üzere bir hançer grubundan bahsediliyor ya. Ben bu gruba üye değilim ama Mahmut Bey zamanında ilçe gençlik kolu başkanıydım. Benim muadilim Hakkı vardı kaleside. Hakkı da öyle bir ekip, yani o toplantılara katılan biri değildi. O görüşmelerde yer alan biri değildi. Ya da kadın kollarımızdaki başkanlarımız o dönem. Yani bunda bir problem görmüyorum ben. Ekip olarak bir ekip bir yere gelip parti içinde kalanlara yaşam hakkı tanımıyorsa bu problemdir.
Hançer, hançer değil aslında diyorsun yani.
Ben böyle değerlendiriyorum. Yani o dönemde dediğim gibi 20 ilçede birçok isim sayabiliriz. Mahmut Bey'in o zaman da tasvip etmediği kişilerden ilçe başkanları olanlar da olmuştur. Edremit'te, Gömeç'te, Dursunbey'de, farklı ilçelerde. Şimdi bizim partinin karar alma mekanizması farklı.
Evet.
Yani bunda bir problem görmüyor. Yani insanlar oturup kendi ekibiyle yemesi, içmesi, ticaret yapması, siyaset yapması biraz farklı lanse ediliyor gibi geliyor.
Biraz yemek ve çay grubu gibi. <laughs>
Ya bir yerde böyle de bu sonuçta. Ben de hala o arkadaşlarımla görüşüyorum. Geçmişte görev yaptığım arkadaşlarımla sonuçta. Bunun ayıp bir tarafı yok ki.
Anlıyorum. Şimdi Talha, bu hareket AK Parti'de bir sinerji, bir heyecan, bir hareketlenme getirir mi?
Yani şu an için öyle bir hareketlik sevinenler olur, kızanlar olur. Bunun bir sonucu olmaz.
Çünkü şu an için hani daha kongrelerden çıkalı bir yıl olmadı malum.
Hı hı.
Kamuoyunda bazı dedikodular var ya, aslında kastettiğini anlıyorum Emin abi de. <laughs>
Evet.
Yani şu an bunun oraya bir yansıması olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü yerel seçimlere daha önümüzde ciddi bir zaman var.
Evet.
Kaldı ki yerel seçimlerden önce bir kongre sürecimiz daha var bizim.
Bir kongre süreci daha olacak değil mi?
Tabii 3 yılda bir yenileniyor kongreler AK Parti'de. Öyle olunca daha çok su akar. Ama bu süreçler birbirini çok tetiklemez bugün için.
Anlıyorum. Peki çok teşekkür ederim. Zaman ayırdın Talha'cığım.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Talha Yurdakök, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ ol.
Efendim.
İsmail abi merhaba, Emin Buldan ben.
Buyur abi.
Nasılsın İsmail abi?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Umarım rahatsız etmiyorum.
Estağfurullah, buyur abi.
Abi öncelikle belirteyim, canlı yayındayız. Bugünkü haberimizde verdik az önce, yarım saat önce Mahmut Poyrazlı Sayın Vekil Büyükşehir Başkan adaylığını net olarak açıkladı. Hem Vali Bey'e aktif siyasete döndüğünü söyledi. Ondan sonra Yasin Saga'yı ziyaret etti. Saga'ya da kısa, net ve açık olarak Büyükşehir'e adayım dedi. Nasıl yorumluyorsun abi?
Abi siyaset bu, bilemem. Nasip.
Daha önce duymuş muydun aday olduğunu?
Duydum.
Ha, duymuştun. Çünkü siz o gruptansınız. Bir şey soracağım. Birkaç yöneticiye sordum. Onlar kendi görüşlerini belirttiler. Yani bunun içinde Yücel Yılmaz da var, Yusuf Hocaoğlu var. Size de sormak istiyorum. Sayın Poyrazlı çok başarılı bir il başkanlığı performansı sergiledi. Zaten bu seçimlere yansıdı. Vekilliği de çok başarılıydı. Ancak sizin de içinde bulunduğunuz Hançer grubu diye bir grupla adı anılıyor. Bir klip, bir hizip gibi. Bu teşkilatta kırılmaya yol açar mı seçimlerde?
Açmaz Emin abi.
Neden açmaz İsmail abi?
Açmaz. Kırılma niye olsun ki?
Yani bu Hançer grubu sandığımız kadar ayrı bir bölüm, ayrı bir grup değil diyorsun.
Ayrı değil abi. Hep beraberiz. Hiç aykırı hareket edilmedi. Biz AK Parti için, reis için varız.
Alo.
Ali abi, nasılsın Ali abi?
Buyurun Emin abi.
Ulaşamadım sana.
İyiyim vallahi şükür ya. Bir işim vardı da Edremit'teyiz.
Tamam, sesini duydum, çok memnun oldum Ali abi.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol. Eyvallah.
Ali abi şimdi özellikle belirteyim, canlı yayındayız. Şu an haberini verdik. Mahmut Poyrazlı Sayın Valimizi ve Yasin Saga'yı ziyaret ettikten sonra Büyükşehir Başkanlığı'na aday olduğunu açık, net bir dille açıkladı. Çeşitli görüşler aldım. Senden önce Yücel Başkan'dan, Mehmet Aydemir'den, Adil Çelik'ten böyle canlı yayında kamera karşısında görüş alıyorum. Nasıl yorumluyorsun Ali abi? Nasıl karşıladın bunu?
Vallahi ben o konularda bir yorum yapmak istemiyorum. Hayırlısı olsun ya, herkese açık. Diğer tabi adaylık.
Abi sen Körfez'in, AK Parti'nin abisisin. Senin yorumsuz olmaz bu.
Yok yok, ben ilgilenmiyorum o işlerle artık ya vallahi.
Siyasette mi ilgilenmiyorsun?
Yok, siyaset yapmıyorum artık.
Peki siyaset dışında bir vatandaş olarak Mahmut Poyraz'ın adaylığını nasıl karşıladın?
Eyvallah. Hayırlı olsun abi, ne diyeyim ben. Şimdi bir şey diyemem, arkadaşımız onlar ya.
Evet.
Yani hayırlı olsun.
Pekala abi, çok teşekkür ediyorum.
Oldu, oldu.
Zaman ayırdın. Hoşça kal.